anladın mı? Bunca görev. Nerede Ramiz? Ne görevi? Kenan söyledi burada oldu. Kenan içirdi sana ilacı. Nerede Ramiz? Delirdin mi sen? Kenan boşalttırdı bu odayı. Hepsi seni öldüreyim diye. Anladım. İhanet etti sana. Senin düşmanın o. önce görev Nerede Ramiz? Bitti. Bitti. Aldattılar seni. Bitti. Nerede Ramiz? Nerede? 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 Ramiz nerede? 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 Her nerede? Hey, hey. nerede? Ramiz Karayeski. Dede görevi bitiremedim. Beni affet. Dede babamı vurdular. Onu koruyamadım ben. Dedemin kalbini söktüler. Anlayamadım dede. Görevi bitiremedim ben dede. Kenan Birkan. Benim ailem o çocuğu. Vuramadım onu ben. Dede.

啊！ Ne yaptın? Sağ? Ne? Niye? Lan, niye yaptın lan? Niye yaptın lan? Niye yaptın? Niye yaptın? Niye yaptın? Elbise. Altyazı Sen haklısın. Eğer ona inanıyorsan gerçek ne olursa olsun tamam de. Şimdi hastanede dayısının yanında. İstersen yanına git. Barış'a seninle başlayalım. Sana inanmayı seçiyorum. Katil olamazsın sen. Kaybettiğimiz her şeyin acısını çıkaralım. Çünkü seni çok seviyorum Ömer. Hoş gelmiş. Ey ee, şah. Güzel şeyler söyleyeyim bana. Bakın eski defterleri yakmaktan beter ediyorum. Kendim gelemedim ama sekizi yolladım yanınıza. Tembih de ettim, kavga yok. Nasıl şaşırdılar mı? Öldürdü. Sekizi mi? misiniz gözlerinizle gördünüz mü Kenan Bey. Doğru mu? Maalesef efendim. Kenan Bey. İzninizle size bir şey önerebilir miyim? Biraz uzak durun bu meseleden. Görüntü de tabii. Çünkü bu aralar... Biraz fazla yaklaştım değil mi? Bir hasar kontrol yapıverin. Beni bağlayacak bir şey var mı bakın? Başladım bile. Kaya. Dün gittim gördüm. Evet efendim. O adamı öyle görmek içimi acıttı. Acısına bir son verin. Emredersiniz efendim. Ramiz Bey'in sabaha ilacı hazır. Kerim Bey koridorun sonundaki odada efendim. Doktorluk, bu yeni kanunlarla zor meslek artık. Siz de kadrolu değilsiniz değil mi? Bu durumda devam ettirmezler sizi. Biraz öyle. Vallahi bu isim bizim sanayide tek bir şey demek. Siz daha iyi biliyorsunuz. Bu işi istiyorsanız, iş sizin. Ha, harika, isterim tabii. Ha, ee, Dün hastanenizde tatsız bir olay olmuş galiba. Cinayet mi işlenmiş? Şu eski bir suçlu var onun odasında. Eee Ramiz e, İsme gerek yok, gerek yok. E, o beyefendi de çok iyi değilmiş galiba. Kuvvetli çıktı, yaşıyor. Öyle mi? İnsan öldürmüş bir adam. Bana kalırsa... çekin fişim derim. Biz tabii yasal olmadığından... <laughs> Allah aşkına bunlardan biri eksilse bu ülke rahatlamaz mı? Ben rahatlarım. Bilmem anlatabildim mi? Ben tam olarak tam olarak anladınız. <laughs> Sizinle çok iyi anlaşacağız. <laughs> Bu rakam adil midir sizce? <laughs> İzninizle. Devam edin lütfen. Devam edin. Hanımefendiye Ramiz Bey'in durumunu özetliyordum. Diğer şeylerin yanı sıra... ...Omur ile giden damarda ciddi hasar var. Yani? Böyle şeyleri duymak zordur. Ama Ramiz Bey çok kapsamlı bir yara almış. Şu anda kendi kendine nefes almıyor. Şu anda onu biz yaşatıyoruz. Ama... ...uyanacak. Uyanınca kendisi... Hastanın yaşam kalitesi uyansa da yaşanır olmayacak. Ki uyanması da zaten mümkün değil. Uyanmayacak. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Heyet raporu. Acısına son vermeyi bir düşünün isterseniz Selma Bir... Bir başka fikir daha alsak. Başka fikre gerek yok. Kocanız artık gitmek istiyor. Onu burada tutmak, onun için değil, sizin için tutmak olur. Hayır. Hayır izin vermiyorum. Hem yetkiniz yok. Selma Hanım, ben doktorum. Benim görevim yaşamı devam ettirmek. Ben söylüyorsam... Hayır, ki... olmaz. Ezel sen de bir şey söyle. Bakın, bırakmayacağız. Siz de bırakamazsınız. Ezel bir şey söylesene. kağıda ihtiyacınız yok artık. Selma Hanım hastanın eşi değil. Ezel? Ramiz Karesi'nin hayatta bir ailesi kalmadı. Ezel? Kimseden imza almanıza gerek yok. Ne yapacaksanız yapın. Yetki sizden. Ezel sen ne yaptın? Ne yaptın sen Ezel? doğrusunu yaptım. Ramiz Karaeski canlandırma uygulamasına son vereceğiz. Neyse, tatsız iş ben yaparım. Kapıda dayıdan biri. Bir de benden arabalı var. Bir de doktor abla var. Senden. Çocuklara haber vereyim mi? Dün gece ektin bizi. Hayırdır? Kenan bir şeyleri bir çabuk öğreniyor değil mi? Benim Ömer olduğumu falan mesela. Ha, Bir adım ondan gitmeyi seviyor. Artık dayım ona öğretmiş. Tersi mi bilmiyorum ama... ...içeri adam sokmayı seviyor. Ha. Köstebek mi var diyorsun içeride? Kim? Şebnem. Tevfik. Cengiz. Sen. Burayı bir bana söyledin abi. Öyle oldu. Niye? Bilmem salaklık herhalde. Uslanamadım. Burayı başka kimse bilmeyecek Ali abi. Tamamdır. Ha, herkese söyler misin? Akşam şehirde bir toplanalım. Ne yapacağımıza bir bakalım. Başka kimse bilmiyor değil mi burayı? Yok. Benle Ramiz'den başka bilen yok. Emekliliğimde ailecek oraya yerleşiriz derdi hep. İyi. Ne gerekiyorsa buradan köyden alın. Para ihtiyacınız var mı? Bir emeklilik fonu yapmış. İnanır mısın parayı toprağa gömmüş küpün içine. İnanırım. Dayı eski usuldür. Senin bir şeye ihtiyacın yok mu Para ister misin? Dayının sermayesinden yeterince yedik. Ali gelip gidecek buraya. Benden. Onun dışında dışarı çıkmak yok. Dide'me güvenebilirsiniz. Sen ne yapacaksın? Dayı ailece emeklilik istiyormuş burada. Aile tamam. Ben de emekliliği halledeceğim. <laughs> Güzel. Beni uzağında tutamazsın. Ben de yanında olacağım. Babam bir iyileşsin. Dedim. Sağ ol. Dedim sana Ezel. Ne istersen. Günaydın baba. Dün nerede kalmıştık hatırladın mı? Gece yarısına doğru büyük bir şamata ile uyandılar. Zaten etraftaki sessizlik o kadar tam, o kadar sert. Duyuyorsun değil mi baba? Oradasın. O kadar sert fakat çok ince bir madde gibi bütün hayatlarını örtmüştü ki en ufak ses, en küçük kırıltı